Mustafa Uslu'nun aslında son 7 haftadır borsada arka arkaya rekor serisinin devam ettiğini görüyoruz. BIST 100 endeksinde hızlı yükseliş sürüyor. Bu noktada yatırımcıların da borsaya olan ilgisi artarak devam ediyor diyebiliriz. Özellikle son bir yıl içerisinde ve son Temmuz ayında baktığımızda da getiri anlamında da borsa yatırımcısına en çok kazandıran finansman aracı olarak aslında yer alıyor diyebiliriz. Yıllık bazda %77 gibi bir getiri var. Temmuz'da da %9'a yakın bir getiri sağladı Borsa İstanbul. Peki bu dönemde hızlı yükselişlerin olduğu bu dönemde yatırımcılar ne yapmalı, nasıl pozisyon almalı? Tüm bunları uzman konuğumuza soracağız. Konuğumuz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hemen ilk sorumla başlayayım. Borsadaki bu hızlı yükseliş serisinde özellikle küçük yatırımcılar için tavsiyeleriniz nelerdir? Nasıl pozisyon almalılar?
Ya öncelikle şimdi finansal tabloların yayınlanma tarihi arasındayız. Yani ikinci çeyrek bilançoları görüyoruz. Bir kere analiz çok önemli tabii yatırımcılar nezdinde. Hisse senetlerinin bir temel analizini, finansal tablo gerçekleşmelerini değerlendirmeleri gerekiyor. Bir ikincisi özellikle hisselerin önümüzdeki dönem beklentileri, projeleri ve daha önceki dönemdeki performanslarını da dikkate almaları gerekiyor. Bir üçüncüsü de bütün bu analizleri yaptıktan sonra yatırım yapacaklarını hisse senedini seçip aslında bir kar marjı potansiyeli kafalarında belki enflasyona bağlı olabilir ya da kendi bütçeleri nezdinde bir kar marjı düşünmeleri gerekiyor. Ama bütün bu gerçekleşmeler olduktan sonra bir ikinci seçenek de işlerin iyi gitmemesi durumunda ne yapacakları. O noktada da bizim her zaman zarar durduruz dediğimiz veya kritik borsa seviyeleri dediğimiz seviyeleri dikkat ederek bence yatırımlarını değerlendirmeleri daha doğru olur.
Özellikle portföylerini oluştururken hem hisse bazlı hem sektör bazlı dikkat edilmesi gerekenler neler? Bu noktada tavsiyeleriniz neler olur?
Bence sektörleri ön plana çıkarmaları gerekiyor ilk başta. Biz de zaman zaman bu öne çıkabilecek sektörleri konuşuyoruz yayınlarda. Bu sektörler içinde de hisselerin özellikle biraz önce söylediğim gibi bilanço gerçekleşmeleriyle daha ön plana çıkabilecek olan hisseleri tercih etmeleri daha doğru olur. Çünkü sektörlerin kendine özel bazı beklentileri oluyor veya geride kalmalarının bazı nedenleri oluyor. Dolayısıyla önce sektörü belirlemek lazım. Sonra da sektör içindeki öne çıkabilecek, daha iyi performans gösterebilecek hisselere yönelmesi gerekiyor. Bu konuda da bence hem lisanslı kurumlar hem de profesyonellerden en azından bir ön bilgi, ön destek alınması gerekiyor. Tabii ki yatırımcının risk algısına göre de bu portföylerin şekillenmesi daha önemli.
Bu dönemde özellikle halka arzlarında yoğunlukta olduğunu görüyoruz ve halka arzlarla birlikte ilk defa borsaya girecek olan yatırımcılar da var. Bu noktada hem halka arzların bu yatırımcılara sunduğu fırsatlar nedir? Küçük yatırımcılar için bu potansiyeli nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi son dönemde bireysel yatırımcılara halka arzlarda hisse dağıtımı daha yüksek oranlarda oldu halka arz içerisinde. Dolayısıyla daha çok yatırımcının halka arza katılma ve aslında daha önceki dönemlere göre de biraz daha fazla pay alma şansı oluyor. Ve baktığımızda son 1-2 ay içinde özellikle seçim sonrası gelen halka arzlarda iyi de bir yüzdesel getiri söz konusu. Tabii yine halka arzlar içinde de sektörü ve halka açılacak hisse senedini iyi değerlendirmek gerekiyor. Geleceği, projeleri, beklentileri ön plana çıkabilir. Ama hani küçük yatırımcılar nezdinde bence sermaye piyasalarının genişlemesi ve katılımcı bir piyasa olma niteliğinde halka arzların hepsi şu an için halka açıldıkları seviyeden daha yukarıya doğru son 2 ay için konuşuyorum hareket ettiler. Dolayısıyla bunları da kaçırmamak gerekiyor. Hem belki uzun vadeli portföylerinde tutabilecekleri bir yatırım olabilir ya da kısa vadeli bir getiri içinde işte bir haftada 3 halka arz gibi son dönemde gördüğümüz bu hafta içinde de var yeni halka arzlar. Bence bunlar da değerlendirmelerinde fayda var.
Şimdi borsadaki yükselişten bahsettik ama bunun dışında özellikle finansal anlamda getiri sağlayan alternatif yatırım araçları nelerdir?
Şimdi Türkiye'de özellikle yerli yatırımcının döviz, altın, borsa ve bir de sabit getirili bakabileceğimiz hani mevduat tarafı aslında ana yani %80-90 ilgi duyduğu pazarlar bunlar. Özellikle kur ve altın tarafı biraz daha paralel hareket ediyor ve son dönemde bir yükseliş oldu ama şimdi yatay bir fiyatlama görüyoruz. Dolayısıyla bu ürünlerde belki sene sonuna kadar yine yükselişler göreceğiz ama son 6 ay 8 ay kadar sert olmayacaktır diye düşünüyorum. Mevduat tarafında da son Merkez Bankası'nın faiz artışlarına rağmen burada da bir normalleşme var, bir geri çekilme var. Aslında Borsa İstanbul'da da 7500 seviyelerine gelmemizin bir nedeni de alternatif piyasalardaki veya pazarlardaki bu getirilerin sınırlı kalması. Ben hala yani yılın ikinci yarısını borsa tarafında daha şanslı görüyorum. Ama daha az riskli portföy oluşturmak isteyen yatırımcılar için de özellikle altın veya işte kısa vadeli mevduatta yine belki 3'te 1 oranında portföylerde 3'te 1, 3'te yarı yarıya gibi değerlendirilebilir. Ama yani beklentiler ışığında borsanın doğru seçim yapıldığı takdirde hala çok iyi bir potansiyel sergileme gücü var.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.